Dünyayla karşılaşabilir belki. O bile bir başlangıç bence, bir adım olmuş.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah. Bu hafta sonu Agora'da İz Bırakanlar programı ile ilgili bir etkinliğiniz de var. Biraz da ondan bahsedelim. Son dakikalara geldik.
Hı hı.
Bize şimdi izleyenleri de davet etmiş oluruz Agora Alışveriş Merkezi'ne. Biraz ondan bahsedelim hocam.
Hı hı. Şimdi orada bana bir plaket takdimi olacak aslında bu yaptığımız programla ilgili ve Gençlerin İzi programındaki gençlerimiz de gelecek oraya. Onlara da bir sertifika töreni gerçekleştirecekler.
Kaç öğrenci var? Yani kaç genç var? 24 programda, her programda 2-3 kalabalık topluluklar halinde ağırladınız diye.
Aslında bazıları grup şeklinde geliyor.
Hı hı.
Mesela kız basketbol takımı geldi, halk oyunları grubu geldi. Tabii ki 24'ten fazla ama birçoğunun da turnuvası var sporcularımızın.
Hı hı.
24 tane öğrenci gelir mi? Onda şu an net bir sayı yok. Çünkü hala daha geliyor. Geri dönüşler oluyor bize. Onlarla birlikte olacağız. Bir de Agora'daki orada gelen kişilere kendilerini anlatacaklar. O anları da yaşamalarını ben çok istedim. Sağ olsunlar, beni de bir bu programla ilgili plaket takdim olacak. Buna layık görmüşler. Teşekkür ediyorum ben. Bu şekilde Gençlik Haftası kapsamında bir program olacak orada. Herkesi bekliyoruz oraya. <laughs>
Çok güzel. Son sorumu sorayım. Gençleri gözlemlediğimde hata yapmaktan korktuklarını görüyorum. Ben her zaman derim, hata yapmaktan korkmayın. Aynı hatayı bir kere daha yapmaktan korkun. Hata telafi edilir. Bizim yayıncılıkla ilgili de çok hatalarımız olabiliyor. Çok tehlikelidir. Burada söylediğiniz bir kelime az önce ben <laughs> söylediğim gibi olabiliyor.
Evet.
Ama gençlerin bu korkuyla baş etmesi gerekiyor öncelikle, değil mi?
Hı hı. Tabii ki şimdi hata yapmamak diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü biz insanız. Ve gerçekten hatalar, başarısızlıklar önümüzü açan ışıklar bize. Ne yapmamamız gerektiğini gösteriyorlar. Bu noktada onlar da en az aldığımız başarılar kadar ya da hani hiç hatasız götürdüğümüz bir olay kadar ya da yaşadığımız bir durum kadar değerli. Çünkü bunları biz sentezleyerek ondan sonraki yola oradaki ışıkla bakacağız. İkisinin de olması gerekiyor. Hiçbir şekilde korkmamalılar. Bu şeyde de geçerli. Şunu söylüyorum onlara. Mesela sahne fobisi yaşıyor ya bir kişi. Korkuyor. Neden? Hata yapacağım.
Evet.
Yap. Hata yap. İkinci programa yapmayacaksın o hatayı.
Doğru.
Üçüncü programa belki hiç yapmayacaksın o hatayı. O hatayı yaparak gelişeceksin. O yüzden korkmalarına hiç gerek yok ve korkularının da bence üstüne gitmeliler.
O korkuları da sonra komik bir anı olarak anlatıyorsunuz. Sizin var mı böyle?